Ben geldim hayatım.
Günün iyi geçti mi sevgilim?
Ah, ne kadar yorgunum bir bilsen. Aa, bu güzel koku da ne? Cedric hayatımın aşkı sakın yaptığını söyle.
Doğru bildin. Sana Pekin ördeği pişirdim. En sevdiğin yemeği canım.
Ah, Cedric seni seviyorum.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. Ah, Chen, hayatımızı paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Birlikte çok mutlu olacağımızı biliyorum. Ama bazen sormadan edemiyorum. Hak ettiğin gibi ideal bir koca olmam gerçekten o kadar kolay mı?
Tamam. Yarın mı? Aa, şey e, evet. E, evet bunu ben de biliyorum ama sizi daha sonra ararım. Arayan Bay Dugato'ydu. Yarın yardım edip edemeyeceğimi soruyor. Margaret hastaymış.
Hiçbir şey için endişe etme hayatım. Her şeyi kontrol altında tutabilirim. Gözün arkada olmasın hayatım. Bana güvenebilirsin.
Size iyi günler beyler ve ben burada değilim diye kavgaya tutuşmayın.
Sen... Olamaz bundan emindim evet emindim.
Neden emindiniz?
Aa, yok bir şey. Sadece kızım sana bir liste verdiği zaman marketteki her şeyi satın aldığını biliyorum. Acaba ne pişireceğini söyler misin?
Elbette bundan zevk duyarım. Ne isterseniz acaba? Ispanak olabilir mi mesela?
Ay.
Bilirsin kızım pişirmedikçe olmaz.
Peki ya sen evlat? Ne yemek istersin?
Aa, patates kızartmasına ne dersin baba?
Hmm. Daha iyi bir fikrim var. Daha önce denemediğimiz bir şeye ne dersin? Tamam. Patatesleri biraz fazla kalın kestiğim doğru. Ama bu bize menü düşünmek için zaman kazandırır.
Yardım edeyim mi baba?
Üzgünüm evlat olmaz. Hiç ummadığın anda bir kaza olabilir. Bak evlat, işin sırrı bunu ince doğrayabilmekte biliyorsun değil mi?
Aa! Aman tanrım bu da ne?
Oh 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 oh.
İyi misin?
Önemli değil. O <laughs> e, sadece küçük bir kesik günlük hayatta karşılaştığımız o tatsız sürprizlerden biri yani hepsi o. Ton balıklı ıspanak. Aa, imkansız. Ha şimdi aklıma geldi. Yeni bir şey olmalı. Yaratıcılığımızı ortaya çıkaracak çok değişik bir şey yapmalıyız. Mesela, heh, buldum evlat. Küçük kız arkadaşını davet edebilirsin. Arkadaşın becerimizi takdir edecektir.
<laughs> Evet gelecek misin Chen? Tamam öğlen. O zaman görüşürüz Chen. Umarım çok gecikmez.
Bu değil mi? Çocuğa işkence yapmak.
Bak, hiç kimse senden öğüt istemedi tamam mı?
Evet umarım öyledir. Hizmetçine benziyor muyum?
Tamam, biraz sakin olalım. Mary Rose bizi görebilir değil mi? Her neyse ben çayı tercih ederim. Ne de olsa daha sağlıklı bir şey. İşin sırrı bu evlat. Sürprizle karşılaştığında ne yapacağını bilmelisin tamam mı? Sen hemen git masayı hazırla. Chen birazdan burada olur. Ben de yavaş yavaş hazırlanayım tamam mı?
Aa, merak etme, e, çok uzun süreceğini sanmam. Aa, o-
Ha.
Merhaba Cedric.
Ha, merhaba Chen, girsene.
Merhaba Bay Büyük Baba.
Merhaba Chen.
Ha, hadi Chen otursana. Babamla benim mutfakta biraz işimiz var.
Aa Cedric, yemeği gerçekten babanla mı yaptınız? Yemek pişirmesini bilen erkeklere hayranımdır.
Chen'in bu sözleri umut ettiğimden daha güzeldi. Tek sorun vardı. Günlük küçük sürprizler peşimizi bırakmıyordu.
Öğle yemeğini sizinle yediğim için çok mutluyum efendim. Acaba ne yiyeceğimizi biliyor musunuz?
Tek bildiğim olağanüstü olduğunu söylemeleri. Umarım sevdiğim bir şeydir hayatım. Çünkü bilirsin benim yaşımda değişiklik oldukça zor.
Aman tanrım daha ne kadar bekleyeceğiz? Sanırım harika bir yemek pişiriyorlar.
Evet belki. Ne hazırladıklarına baksam iyi olacak. Çok uzun sürmez.
Hmm.
Aman tanrım yine neler yapıyorsunuz siz?
Küçük bir sürpriz oldu. Bir aksilik çıktı ama endişelenmek yersiz. Sadece başka bir şey hazırlıyoruz o kadar.
E, ah. E, şuraya bak ne olduğunu merak ettim.
Hey, ben sana iç çamaşırının rengini soruyor muyum acaba?
Sanırım çok karmaşık bir yemek pişiriyorlar.
Evet tabii. Neden gidip kendin bakmıyorsun Chen? Çünkü ne yazık ki benim midem bunu kaldırmayacak kızım.
Ee, ay, ay, bu da başka bir sürpriz de öyle değil mi ee, baba ha?
Ama Cedric'le benim için her şeyi kontrol altında.
Ay.
Ne, bu ne peki?
Hı?
Aa Chen, ne güzel sürpriz. Tanrım, hala aç olduğunuzu söyleme. Robert'la Cedric nerede? Ah! Ah! Buna inanamıyorum.
Aa, aa, ciddi bir şey değil. Sadece birkaç küçük sürpriz anne. Öyle değil mi baba?
Ben beceriksizin tekiyim hayatım. Ben dünyanın en kötü kocasıyım.
Tamam, tamam Robert. Göründüğü kadar kötü olmadığından eminim. Aslında burada bol miktarda malzeme, benim de harika bir fikrim var.
Baksana normalde eve servisiniz var mı oğlum?
Normalde yok ama bazen olabiliyor. Neden sordun?
Aa, sebebi yok. Sadece sordum. Tatsız sürprizlere karşı.
Mükemmel koca olmak o kadar kolay değil. Ama yine de Çin yemeği ve Pekin ördeği pişirmeyi şimdiden öğrenmeye başlamalıyım. Öte yandan Chen'le ileride çok iyi yemekler pişireceğimizden de eminim. Belli olmaz.